Önce borsadaki bu tabloyu konuşalım. Haftanın son işlem gününe nasıl geldik? Nasıl bir kapanış bekliyoruz? Ve elbette seçim olacak bir hafta sonu. Dolayısıyla belki de bir sonraki hafta çok daha kritik. Tüm bu detayları Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la konuşacağız. Sayın Erbaş günaydın, hoş geldiniz programa.
Gülçin Hanım günaydın, hoş, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Borsa İstanbul'da yeniden dokuz bindeyiz. Galiba son birkaç haftada bu cümleyi birkaç kere kurduk, birden fazla kurduk. dokuz bin üzerindeyiz, altındayız, üzerindeyiz, altındayız. Ee, ne oluyor? Şimdi bu haftayı nasıl kapatırız diyeceğim. E, çünkü yükselişlere de çok net bir gerekçe bulamıyoruz, düşüşlere bulamadığımız gibi. E, bu iniş çıkışlı süreç devam eder mi? Yoksa seçim sonrası daha net bir yön tayin edebilir miyiz?
Evet, ben yani e, Mart ayını da kapatıyoruz doğal olarak. Yani yerel seçimler öncesinde e, biraz Mart ayını ben geçtiğimiz senenin Mayıs ayına e, benzetiyorum. Birebir olmasa da tabii o dönemden bu döneme birçok şey değişti. E, ama bu seçim arifesinde e, zaman zaman yatırımcı tercihleri değişiyor. Bazı pazarlardaki, ki buna Borsa İstanbul'da dahil edebiliriz, E, gitgeller çok fazla yaşanıyor. E, sadece içerideki siyasi beklentilerden kaynaklı değil. Aslında dışarıda da e, yabancı yatırımcıların da e, zaman zaman e, fikirlerinin değişmesi kaynaklı. Çünkü biraz önce siz de haberde belirttiniz, aslında Mart'ın neredeyse e, Şubat'ın son haftasında dahil edersek üç haftalık bir periyotta e, yabancıların da biraz Borsa İstanbul'dan, devlet iç borçlanma senetlerinden çıktığı bir dönem yaşadık. E, fakat e, özellikle geçen hafta Merkez Bankası'nın sıkılaştırma kararı, yani faizleri yükselterek biraz daha e, piyasada aslında enflasyonla mücadele noktasında daha e, aktif olabileceğini göstermesi e, bana kalırsa tekrar bir güven ortamı oluşturdu ve yabancıların e, işte geçen haftalık neredeyse son üç haftada sattıkları e, tüm hisse senedi e, şeylerini, e, te- teminatlarını diyelim veya birikimlerini geri aldığını görüyoruz. Dolayısıyla e, artık o Mart'taki e, gitgellerin de yeni ayla birlikte ben seçim sonrasında azalacağını düşünüyorum. Şöyle bir takvimimiz de var. Tabii e, hemen seçim sonrasında bir haftalık bir işlem süremiz olacak ama sonra uzun bir bayram tatili olacak. Dolayısıyla bu bayram arasında da e, şu anda da aslında gecelik getirilerin de çok yüksek olduğu için belki önümüzdeki haftada biraz da hacimlerin düştüğü e, ve kısmen bizim yine dokuz bin dokuz bin iki yüz arasında kaldığımız, tabii seçim sonrasındaki borsa reaksiyonu önemli, e, veya dokuz bin dokuz bin dört yüz arasında kaldığımız bir dönem olabilir. Ama özellikle Nisan on beşten sonra hem Mayıs'ta gelecek hem Temmuz'da gelecek iki tane not artırımı beklentimiz var farklı iki kurumdan. E, Haziran ayı gri liste meselesinin çözülmesi açısından çok önemli olacaktır.
E, bu arada son faiz artışı sonrası Merkez Bankası'nın ülke risk priminde tekrar üç yüzlü seviyelere doğru bir geri çekilme oldu. E, dolayısıyla bunları düşündüğümüzde aslında yabancı yatırımcının belki Mart başında e, hani düşüncelerinin zaman zaman değiştiği bir ortam oluşsa da sanki Nisan on beşten sonra veya seçim sonrasında diyebiliriz, e, kademeli olarak e, Türkiye'deki T L varlıklara girişi hızlanması beklenebilir. Bu dönem zarfında da aslında yaz aylarında e, yurt dışında da faiz indirimleri gerçekleşmesi bekleniyor. E, bu da e, aslında biraz daha gelişmekte olan piyasalara fon akışını devam ettirecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugünkü borsa kapanışı için tabii Avrupa ve Amerika'da bugün piyasalar kapalı. E, dolayısıyla biraz daha yatay dokuz bin dokuz bin iki yüz arasında e, düşük hacimli bir kapanış olması ve artık piyasada herkesin seçim öncesinde pozisyonlarını netleştirdiği e, ve biraz da seçimi bekleyerek bir sonraki haftayı görmek isteyeceğini düşünüyorum.
Alternatifler de elbette arttı. Şimdi yine haber turunda verdik. Mevduatta elli dokuzlara gelen bir faizden bahsediliyor. Merkez Bankası enflasyonda ilave bir bozulma olması halinde ilave sıkılaşmanın da sözünü vermiş durumda. Dolayısıyla biz mevduat payının artmasını, buna paralel, daha doğrusu belki bunu tetikleyecek şekilde faizin artmasını bekler miyiz? Bu bağlamda da yatırımcılar yine sepetinde mevduat miktarını artırmalı mı?
Şimdi e, bana kalırsa geçen hafta Merkez Bankası'nın e, politika değişikliği çok e, radikal bir karardı. Yani çok net bir göstergeydi. Herhangi bir şekilde piyasadaki e, fiyat oynaklığına izin vermeyeceğini, o finansal taraftaki e, duruşunu devam edeceğini gösteren bir gelişmeydi diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, burada Merkez Bankası'nın kredisini çok arttığı bir döneme doğru giriyoruz. Şimdi mevduatlardaki artışla birlikte evet kredi faizlerinde de bir artış oldu. Bu da önümüzdeki dönem aslında enflasyonla mücadele noktasında o piyasanın soğuması açısından, çünkü iç talebin hala çok güçlü kaldığını Merkez Bankası metin içinde belirtiyor. E, bu tarafta bir yardım olacak birincisi. İkincisi de e, bence kur korumalı mevduattan çıkışların hızlandığı dönemlerde özellikle T L'ye geçişin, ki bunu son bir ay içinde biraz daha farklı tarafa doğru, yani dövize yönelen bir süreç de vardı. Yatırımcıların artık neredeyse yüzde altmışın da biraz üstünde bileşik faizle mevduat tarafında olabileceği ve bu getirinin de sadece önümüzdeki, yani bu yıl ve önümüzdeki yıl için değil, hani kısa vadeli de baktığımızda aslında enflasyonun, beklenen enflasyonunda, mevcut enflasyonunda yakın veya çok üzerinde biraz daha uzun vadeli baktığınızda bir getiriye, sabit bir getiriye sahip olduğu bir ürün olarak karşımıza çıkarıyor. Dolayısıyla hem kur korumalı mevduattan T L'ye geçişin hızlanacağı bir süreç olacak, hem de aslında e, döviz veya benzeri ürünlere yönelen e, son dönemdeki yatırımcının Dönüşünde de ben mevduatlarda bir artış olacağını düşünüyorum. Bizim zirve gördüğümüz, yani T L ile döviz mevduatları arasındaki makas yüzde altmış beş ile otuz beşe çıkmıştı. T L tarafının yüzde altmış beşe çıktı. Son dönemde bu yüzde altmışın altına indiğini görüyoruz. Hem faiz artışı hem de metin içinde gerektiğinde devam edilebilecek bir politika olması bence bu oranı tekrardan yüzde altmışların üzerine önümüzdeki dönem çıkaracaktır. Yabancılar için de şöyle bir durum söz konusu. Bu kararlılığı gördükleri için özellikle Türkiye girişlerinde döviz hareketlerinde daha minimum hareketlerin, fiyatlamaların, hatta T L'nin reel getirisini, yani enflasyon üzerinde bir getirisinin oluşma ihtimalinin arttığını düşünüyorum. Bundan dolayı da tahvil piyasasına da biz önümüzdeki dönem, çünkü zirveler buralara yakın olacak büyük ihtimal, tekrardan girişlerin özellikle seçim sonrasında olması muhtemel. Dolayısıyla hem enflasyon hem yatırım tercihi hem de yabancı yatırımcı için e, sanki çok doğru bir hamle Merkez Bankası'ndan gelmiş gibi gözüküyor. Ve tabii ki çok da iyi bir alternatif oldu. Ama ben hala mevduat tarafıyla borsa yatırımcısının çok farklı e, riskler ve getirilerle e, hareket ettiğini, bu psikolojiyle hareket ettiğini düşünüyorum. Onun için borsa tarafında bunun e, aslında gördük, bankacılık tarafını çok güçlü e, bir şekilde e, destekledi. Dolayısıyla bunun devamını, yani biz yeni zirveleri e, özellikle Nisan on beş sonrası görmemiz borsa tarafında da muhtemel gibi gözüküyor.
Güçlü alternatif demişken altına gidelim. Müsaadenizle rakamları paylaşacağım. Ardından biraz altın konuşalım. Elbette altın konuşunca hem dolar T L'yi hem de dünyayı da konuşmak gerekiyor. Rakamlar çünkü altının onsuyla beraber dolar T L'nin son seviyesinden ortaklaşa belirleniyor. iki bin üç yüz yirmi beş gram altında yeni rekorları arka arkaya gördüğümüz bir süreçteyiz. üç bin sekiz yüz iki çeyrek altındaki son seviye, yarımda yedi bin altı yüz dört, on beş bin yüz altmış üç lira ise Cumhuriyet altının son seviyesi. Ee, şimdi Sayın Erbaş, önce e, bu cepheyi konuşurken belki dolar T L ile başlamak lazım. Seçim sonrasına dair pek çok e, spekülasyon oldu dolar T L cephesinde. E, ama baktığımızda ekonomi yönetiminden de arka arkaya açıklamalar geldi. Özellikle enflasyon noktasında e, belirli oranda bir artış olabileceği ama reel olarak T L'nin değer kaybının beklenmediği şeklinde. E, buna eş olarak dışarıda olan bir tane de önemli. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme geldi. Bugün yine enflasyon önce olacak bir verisi var. Orada bir F E D politikası var. Tüm bu başlıklar altında e, seçim sonrası dolar tahminleri konusunda ne dersiniz?
Ee, bana çok gerçekçi gelmiyor. Yani e, bunu tabii eğer bir önceki seçim ve sonrası kur hareketine bağlıyorsak e, çok farklı bir politika var. Yani sekiz buçuk olan politika faizi Merkez Bankası'nın bugün yüzde elli seviyesinde. Ee, yanlış hatırlamıyorsam doksan beş milyar dolar gibi bir rezervimizden biz yüz elli beş milyar dolarlara çıktıktan sonra e, işte son dönemde biraz yirmi milyar dolarlık bir geri çekilme yaşadık. Burada rezervlerde de belli bir seviyedeyiz. E, C D S'leri o zaman beş yüzler, beş yüzler, altı yüzler konuşuyorduk belki. Şu an üç yüzlü seviyelerdeyiz. E, baktığımızda aslında geçen Haziran'dan bugüne zaman zaman para çıkışı olsa da totalde, yani net baktığımızda yabancı girişinin de e, sınırlı olsa da Türkiye'ye devam ettiğini görüyoruz. E, o günden bugüne e, yanlış hatırlamıyorsam üç tane görünümde iyileşme kredi derecelendirme kuruluşlarından geldi ve bir not artışı geldi. Şimdi bütün bu başlıklar altında e, aynı mantıkla bir kur hareketinin gerçekleşmesinin e, çok doğru olduğunu düşünmüyorum. E, zaten Merkez Bankası'nın bana kalırsa gerçekten geçen hafta e, çok net bir kararlılık göstermesi politika faizinde e, artık seçim sonrasında evet kurda bir e, yükseliş devamı biz de bekliyoruz. Ama e, hani bir oynaklığın artacak kadar ve makasın çok açılacağı, kontrol edilemez bir seviyeye gelecek de böyle bir e, fiyatlamanın da çok anlamsız olacak bir yere gelme ihtimali bu model içinde çok mümkün değil. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Öyle ya da böyle bir siyasi e, neticenin sonucunda, yani yerel seçimler bittikten sonra bu politika içerisinde ben kur tarafında da daha fazla bir rahatlama olacağını düşünüyorum. Belki bir geri çekilme çok sert olmayabilir ama yükseliş adımlarının giderek azalarak devam edeceği bir süreç yaşayacağız. Dolayısıyla e, özellikle geçen hafta sonrasında ben e, çok mantıklı gelmiyor. E, yani otuz ikinin üzerinde kalmaya devam edeceğiz ama çok ufak adımlarla devam edeceğiz. Yıl sonunda da eğer Merkez Bankası bu kararlılığını sürdürürse e, bu gidişle e, gözüken o ki yani o reel getirili bir e, yani daha reel anlamda güçlü kalan bir kur tarafı bizi bekliyor. E, portföyler açısından özellikle altına bağlarsam e, benim görebildiğim kadarıyla altın, mevduat, borsa ve döviz olarak düşünürsek hani bu dörtlü içerisinde döviz taşımanın şu an için çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Nedeni de şu, bir gram karşılığı var. Yani gram altın taşıdığınızda bir nebze aslında kur tarafında da bir e, birikiminiz oluyor. Yani kur hareketine de e, duyarlı bir ürün taşımış oluyorsunuz. Aynı zamanda ons altının e, yeni zirvelere gittiği, hatırlarsanız biz bunu neredeyse bir senedir konuşuyoruz. Yani altının bu sene çok güçlü olabileceği yurt dışında. Dolayısıyla hem yurt dışı e, fiyatlamalara hem yurt içindeki kur hareketine e, çok net e, karşı koyabileceğiniz ya da kendi birikiminizi burada değerlendirebileceğiniz bir gram altınız var. Onun için portföyün E, altın e, mevduat veya T L sabit getirili bir T L mevduatı ki burada da artışın getirinin yükseldiğini görüyoruz. Ve borsa olarak bana kalırsa bizim konjonktürümüz içerisinde bir üçlü e, oranlama üzerinden gidilerek bundan sonraki bir sene veya yedi sekiz ay içerisinde değerlendirilmesi daha önce konuştuğumuz e, ve benzer bir portföyle ilerlemenin mantıklı olduğu sürecini şu ana kadar doğrulamış durumda. Bundan sonraki süreci de benzer bir şekilde devam ettirmek lazım. Çünkü altının öyle ya da böyle herhangi bir risk algısında güvenli liman olma özelliği devam edecektir. Ben yüksek bir getirinin bu sene de geçen seneye benzer olacağını düşünüyorum. E, mevduat ve benzerleri içinde baktığımızda enflasyon karşısında iyi bir seviyeye geldi. Bileşikle baktığımızda getiriler. E, borsanın da ben biraz önce saydığımız yurt dışı gelişmeler veya içerideki beklentiler açısından hala on binin e, üzerinde bizi işte on bin on bin beş yüz arasında bir yerde zirveye doğru götürme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu şekilde dövizi biraz dışarıda bırakarak bir portföyle yıl sonuna kadar devam etmek e, çok daha hem temkinli hem de e, anlamlı olacak diye düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.